Arkadaşlar ben bir T V Man çizdim. Bakın bakarak çizdim.
Görünmemek baksa.
Tamam diyeceksiniz, bazıları diyecek sen çizmemişsin ama gerçekten de ben pilot kalemle çizdim. Fotokopi çektirmedim zaten belli. <coughs> Birazcık hastayım. İşte arkadaşlar daha buraları yıldırım falan yaptım. Burada şeyini falan yaptım. Burada elini elini televizyon falan yaptım.
Arkadaşlar bazı kişiler bize hiç inanmıyor değil mi Yusuf abi?
Ya sus sanki sen de.
Tabii ama
Bu da Demhat çizmiş. E birazcık yukarıda olmuş.
dur dur.
Ama yine de güzel yapmış. Bu da gökkuşağı. Ama güzel olmuş. Güzel olmuş ama birazcık boşluklar var.
Al.
Neyse şimdi bunu ben çizdim. Arkadaşlar tam birazcık olmamış Speakerman. Yapamadım.
Evet.
Belki birazcık zordu. Arkadaşlar bir de e, bunu ben çizdim.
An.
Anne yazısı.
Anne.
Ben yaptım bunu. Bunu da ben
Arkadaşlar bu çok güzel olmuş.
bu Speakerman'i ben okulda yaptım. Arkadaşımdan gördüm. Daha dolayı. Böyle yapmıştı. Ben de yapmaya çalıştım. Başka resim var he. Bak arkadaşlar. Bir de kafalar var. Gördüğünüz gibi bakın.
Of.
Lash T V Man'in kafası var. Mercekli kameramanın kafası var. İşte daha e, bir kameramanın e, lensli kafası var. Başka kameraman kafası var.
Şu şu şu.
Speakerman kafası var. Big Speakerman kafası var.
Arkadaşlar bunu hatırlıyor musunuz?
Bir de e, T V Man kafası var.
T V mi?
Titan T V Man'in. Ve bu da birazcık başka bir şeye benzemişti. Bu da Speakerman'in.
Tarçın kamera.
Speakerman'in. Ya birazcık yapamadım ama yine de olsun. Şimdi öbür resmimize geçelim arkadaşlar. O değil, o değil, onları şey yaptık. Arkadaşlar bunu ben çizdim. Okulda çizdim daha dolayı. Beğenenler beğensin, beğenmeyenler de bir şey demiyorum. Arkadaşlar şu T V Man'i şöyle çizdim. Bir de tuvalete böyle çizdim. Ya birazcık şey ben e, fazla iyi çizemiyorum. Bakın burada bir şeyini çizdim. Burada televizyon uçuyordu ya. Burada şeyi çizdim. Siz söyleyin adını. Big Speakerman. Ve buraya kameraman çizdim. Buraya da Titan T V Man'i çizdim. Şimdi öbür resmimizi. Aa bakın arkadaşlar bunu size göstermedim. Bir tane daha T V Man çizmiştim. Şöyle fazla çizememişim galiba. Bazılarınız diyecek fazla çizememişsin. Neyse.
Arkadaşlar benim resmimi göstersene.
Ee, arkadaşlar bunu da Demhat yaptı. Zaten göstermiştik bunları. Ee, şimdi burada başka bir şey var. Heh, vardı arkadaşlar. Ve bunu ben yaptım.
Bu ne?
Onu yapamadık ya. <coughs> Arkadaşlar.
Tarif söyle arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu yapamadım. Yarıda kaldı.
Evet, arkadaşlar bunu bunu keşke biz de çizebilsek demiyorsun.
Evet ya, ben de bunu çizmek isterdim ama maalesef çizemedim. Arkadaşlar bunu birazcık tam kötü olmuş olabilir. Ama yaptım yine de.
Evet. Ama bu çok güzel olmuş.
Ve bunu Evet arkadaşlar, videomuz bitti.
Ama kılıcı ama kılıcı arkadaşlar ar, arkadaşlar kılıcı birazcık küçük olmuş.
Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Beğenmeyi de unutmayın. Evet. Beğenip abone olmayı tekrardan söylüyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bir sürü resim videosu daha gelir.
Yorum.